Sevgili dostlar, hepiniz Arcanium'un ilk izlenim videosuna hoş geldiniz efendim. Arcanium kart strateji oyunu. Oyuna girdiğimizde zaten birazdan size göstereceğim. Tutorial oynamamıza gerek yok. Sıradan bir oynanışla oynayabiliriz. Burada birbirinden farklı karakterler var dostlar. Aurora, Leon, Milady. Bu karakterlerin her birinin ayrı özellikleri var. Bunların özellikleri kart olarak size geliyor ve siz bu kartları oynayarak düşmanların üstesinden gelmeye çalışıyorsunuz. Her birinin ayrı elementsel özellikleri ve bulundukları sınıfı var. Bağlı oldukları sınıf var. Misal örneğin bu Leon güneş sınıfına mensup bir buz çarı mı? Ona benzer bir şey galiba. Ya da güneş buz, ışık ve buz, ışık ve ateş, ışık ve ateş ve su gibi şeyler kullanıyorlar galiba. Ya da farklı anlamları da olabilir, bilmiyorum. Burada açılabilecek birçok karakter var. Ragnarok dediği direkt şey ya. Rengar. Şey ne Rengar'ı be? Renekton, Renekton. Oradan bir şey yaptı, aklıma geldi. Pekala. Başlangıç deyip şöyle bir başlayalım. Şimdi hatırladığım kadarıyla sevgili dostlar. Aleykümselam, hoş geldin Şeyh'se. Başlangıç eyaleti. Abi sanırım şura bize daha uygun ya. 250 altınla başla. Grubun artı 10 sağlık kazandı. Sefer başlangıcından bir yetenek. Uzir ya. 250 altınla başlayalım. Gidelim abi. Şimdi bunlar dünya görevleri. Dünya görevleri ne diyor? Uzir'de 10 düşman yok et. Anador'da 30 düşman yok et. Anador'da 15 karo keşfet. Şunu bir yandan yuvarlasak. Kavrulmuş diyarda 2 bölge ziyaret et. Ya da hayırlısı. Diğerlerini zarlamıyorum ya. Bu düşman altı etmek yapabileceğim görevler arasında zaten. Şimdi sevgili arkadaşlar, burada bizim karakterlerimiz var. Leon, Aurora, Milady. Burada sırt çantamız var. Sırt çantamızda karakterlerimizin kullanabildiği skill'ler var. Aha burada görüyorsunuz hani kart olarak yığılı vaziyette. Yumruklama, haçlı darbesi, kesme. Aynı şekilde bu şeydi sanırım, tilki çarı. Adını hatırlamıyorum kendisinin ama Aurora büyücüydü, alev büyücüsü. Bunda da ağırlıklı olarak büyüsel saldırılar vardı. Milady'de birazcık daha şey çarı böyle, dexterity'si yüksek bir çar. Hani assassin mi diyeyim ne diyeyim, hareketli oynanış için uygun. Efendim sevgili Atame abonemiz olarak aramıza katılıyor. Hoş geldin Atame, merhabalar. Çok teşekkür ederim desteğin için. Kartları daha yüksek nadirlikteki yeni kartlara dönüştür. Burada ilginç bir şeyler var. Bir kahraman için 3 kart. Grubun sağlığını yenile ya da kartlarını yükselt. Gel buraya.
Bütün kahramanların sağlığını bir yenileyelim. Herkes full can devam etsin. Sonra buradan artı 3 kart alalım. Kime alalım artı 3 kartı? Leon'a alalım. 10 hasar ver, kökleştirme, kışkırtma. Koruma aurası. Her turun ardından 4 kalkan kazan. Çok iyi değil mi? Bir bağışıklık kazan. Bağışıklık sisteminin falan ne olduğunu bilmiyorum açıkçası. Boş slotum var mı? Var. 10 hasar ver, kışkırt, bir de koruma aurası kazan. Nihai yuvam yok galiba. Yo var. Bir de saptırıcı kalkan var. Yeni minyon kartları satın al. Kameram bir şey kapatmıyordur umarım bu arada. Oyun yanlış seçili. Dostum yenile atar mısın sana zahmet? Arcanium doğru olması lazım. Bir kontrol ediyorum hemen. Ha, Arcadium yazıyor. Arcanium yazmıyor. Arcanium diye arattığımda da Arcanium çıkmıyor. Evet, oyun yanlış seçili galiba. Arcanium Rise of Akhan. Bu galiba oyun. Evet bu. Selamlar sevgili Doomkeeper, çok teşekkür ederim. İyi yayınlar dileğin için sağ olasın. Evet, Arcanium Rise of Akhan buymuş. Işık mabedi, ruhlarına dua ederek kahramanların için kalıcı yükseltmeler. Alalım abi. Işık kartları ekstra %25 hasar ve kalkan üretir. Bizde iki tane ışık kartı var zaten. Her savaştan sonra kahramanların 3 sağlık yeniler. Bence bunu alalım abi. Ya her savaştan sonra kahramanların sağlık yenilemesi daha iyi olmaz mı? Taarruz savaşı gel. Akrep, yılan ve kum elementi. Savaşalım bakalım. Şimdi dostlar savaş mekaniği de şöyle. Kimle kimi denk getireceksin diyor. Böyle iyidir. Şimdi bak misal bu bize 2x3 hasar verecek. Bu 6 büyü hasarı verecek. Leon'a hiçbir şey olmayacak çünkü buff alacak galiba bu eleman. Ne yapacak bilmiyorum. Ne yapacak? Element kartları kırmızı çerçevelidir. Element hasarı koruması ve iyileştirmesi element kuvveti tarafından arttırılır. Yani yanıcı hasar verdirecek galiba kendine. Bak bu bizim büyücü dediğim gibi alev topuyla 8 hasar vurabiliyorum. Kavurabiliyorum yumrukla. Şunu yumruklayıp kışkırtsam, hasarını bana çevirse buradan büyücümü kurtarırım.
Buradan bir de kalkan kazandırırım. Bitti gitti. Ama bunların bir mana bedeli falan var galiba. Bu mana bedeli neden var bilmiyorum. Artık kullanamam sanırım. Bitti değil mi? Karakterlerin üzerindeydi mana bedeli. Evet. Ne kullanabilecekleri. Atıl ve 3 hasar ver. Sivri darbeyle 4 hasar ver. Çifte darbeyle 2 hasar ver. 2 kere 2 hasar mı? Öyle bir şey herhalde. O zaman sana bir alev topu atalım. Seni bir kavurup yanma hasarı verelim. Şuradan bir yer değiştirip seni buraya alalım diyeceğim de Aurora kaldı öyle. Yap vuruşunu. Yap vuruşunu. Bu ölecek gelecek tur. Ama herkes yapabileceğinin en iyisini yaptı. Aslanın kalkanı vardı. Hiç zarar veremedi. Şimdi bir saniye. Şuna bir sivri darbe ver. Bir daha sivri darbe ver. Biri çıktı, patladı gitti. Okey. Milady bekleyebilir. Güneş yıkımı vurdu. O da bekliyor. Şimdi ne yapmak lazım biliyor musun? Yerleri değişmek lazım. Hasarı Aurora yedi paso. O kart ölü zaten. Çok güzel. Ölüm kartıyla öldürdük. Kenara bir de alev topu. Bu ölecek muhtemelen gelecek turu ya. 5 hasar yiyip yamulacak bu. Sen de şöyle bir kılıcını falan kullan. Nedir ultisi? Yaptı bir şeyler ama. Bir alev topu yapıştır. Bir yanma etkisi ver. Kılıcı savur. Al kalkanını. Milady bir şey yapamaz. Milady öyle kaldı.
Yolla alev topunu. Volkan'ım teşekkür ederim iyi yayınlar dileğin için. Sağ olasın, hoş geldin. Astrok hoş geldin. Merhabalar. Serhat abi görüşürüz. Teşekkür ederim. Senin de bayramın mübarek olsun. Sağ olasın. 60 altın ve yetenek. 12 hasar ver, 3 yanma kazan. 1 savunmasızlık uygula. 4 hasar ver, kalkan çal. 12 hasarla 3 yanma bence daha kafi. Bunu kullanalım. Hatta bunu çantaya alalım. Çantadan hemen bunu sevgili Aurora'nın destesine ekleyelim. Bu sayede Aurora da güçlü vuruşlar yapacak ama canı az kendisinin. Onu birazcık daha korumaya oynayacağız. Aurora için 3 kart alalım. Abi çok güzel. Bak 2 tane kavurucu demet var. 10 kalkan kazanma var. Alev sütunuyla deli gibi yakabiliyoruz. Çok çok iyi. Şimdi buraya doğru gidemiyorum galiba. Bloklandı. Şu agayı bir keseriz. Elit Tamari ormancısı. Elit erimiş akrep. Elit kum elementi. Elitleri yenebilir miyiz bilmiyorum bak. O kadarına çok hakim değilim. Elitler böyle bize biraz zorluk çıkartabilir sanki. Şimdi kör edelim, sıkamasın. Ayrıca kışkırtma atıp bize dönmesini sağlayalım. Şu çara da vuralım. İkisi de bize döndü. 13 hasar yiyecek ama 13 hasar sıkıntı. Şuna bir 3 canlı uygula. Bir kavur. 5 hasar yiyecek gelecek tur. Au, şuraya atılma hamlesi yaptığında yer değişiyordu. Hep unutuyorum. Neyse bakalım artık işler gelecek turlarda. 9 hasar ne ya? Attı kılıç darbesini. Güzel. Bu öldü. Geldi ultin. Üstüne atıl dedim ve kum elementinin oraya doğru gittin. Aa, kavurucuyu kimseye atamıyor muyum? Bak kavurucu hasar attık iyice.
14 kalkan ne lan? Şuraya ben geçeyim. Bu elemanı hiç üzmeyelim. Alev topu var. Ultisini attım. Artık bu zarar görmez umarım. Güzel. Kalkan kullanmalık bir şeyi kalmadı Aurora'nın. Ama yanıyor, o kötü. Şimdi bunu aldığımda herhalde üzerimdeki şey ortadan kalkacak, curse. Alev topu yapıştırdım kenara. Bir kavur attım. 13-4. Bir canı kalıp yaşayacak. Yaşatmayalım. Ulti ver. 24 hasar veren alev topunu yolla. Abi çok güzel. Altın eser. Düşman vurduğunda yanma. Bizim Warrior'a vurdururuz bol bol. Kuşan. Yetenek kartı. 4 kalkan kazan. Ya da 5 kalkan kazan. Milady'ye ekleyelim şunu. 5 kalkan kazansın. Aşkım hoş geldin. Bebeğim. Hoş geldin. Bakıyorum arada yavrum. Gördüm gördüm. Yok, bakıyorum arada. Şimdi hayatım yeni oyunlar oynuyorum ya. Böyle mümkün mertebe yeni şeyler göstermeye çalışıyorum işte video olsun diye. Ama görüyorum, merak etme. Yok yok, bugün kimse yok hayatım. Sana mesajlar geç gelmiyor. Aleykümselam Özgür Asgür, hoş geldin. Merhabalar. Teşekkür ederim iyi yayınlar dileğin için. Sağ olasın. Şuradan bir şu kahramanın sağlığını 40 yenileyelim. Geri kalanları idare eder zaten. Buradan hazineye doğru.
Kritik hasar verebileceğimizi pek zannetmiyorum ya. Dövüş kartında kart çekelim ekstradan. Hoş geldin bebeğim benim. Dediğim gibi hayatım, hani böyle yeni oyunlar denemeye çalışıyorum ya, bir de video formatında. O yüzden pek insanlar aktif olmayabilir. Abone modunu açalım istersen. Evet, bugün yalnız kaldım. Video çekiyor gibi düşünüyorum hayatım ya. Böyle yalnız oynamayı sevmiyorum da arada işte selam verenler edenler oluyor. Video çekiyor gibi. Eyvallah Yunus Emre doğru diyor. Şimdi dostlar 30 tehdit seviyesi olduğunda ne oluyor bilmiyorum. Şurada bir savaş durumu daha söz konusu. O savaşa bir gidelim diyeceğim de. Baksanıza yaratıklar gitgide kuvvetleniyor. Bunlarla mücadele etmek zor olacak gibi. Selamlar Harıslı Bey, hoş geldin, merhabalar. Şu kobra da tehlikeli, öteki de tehlikeli. Allah'tan bu ilk tur kalkan kartı oynayacak. Herhangi bir sıkıntı yaşamayacağız. Şimdi bu yılan terbiyecisine bir tane çakarız. Full yumruklama kartı geldi. Şu yılanı yumruklayalım madem. Bir alev topu. Bir kavur. Allah ne verdiyse bizimki karşıya skill boşalttı. Yok, ben rahatsız olmam hayatım, aç istediğin gibi. Tabii ki. Hiç sıkıntı değil. Niye rahatsız olayım? Yok desinler canım, ne olacak ya. Şimdi saptırıcı kalkanı buna veremiyor muyum ya? 9 hasar yiyecek. 9 hasar yemese iyi. Şu kalkanı aldık. Başka skill oynayamıyoruz. Alev sütunu. Bir tur daha kavuralım. 4 hasar yesin. Şuradan bir alev daha atalım. 17 can. Teşekkür ederim efendim. Aleyküm selam. İyi yayınlar, iyi oyunlar dileğiniz için çok çok sağ olun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim. Merhabalar. Şimdi şuraya doğru oynatmayacağım. Çar yer değişiyor.
Verebildiğim kadar hasar vereyim. 11. Buraya kadar gidemiyor. Tam dümdüz vur bakalım. Bunun ulti kartı gitgide şey mi oluyor, bana mı öyle geliyor ya? Hani sanki ultisi gitgide bir azalıyor gibi etkisi. Önceden çok çok daha yüksek vuruyor gibiydi. Şimdi hep benim büyücünün canı azalıyor biraz. Tamam, gelecek tur bu haşlanacak. Gelecek tur bunun işi yok. Gel buraya, safe alanda kalsın. Alev topu gelirse bu nasıl olsa ölecek. Herhangi bir şekilde büyücümüz Aurora'ya zarar veremeyecekler. Buradaki eleman da vurduğu zaman bizim savaşçıya vursun. Savaşçının elinde koruma kalkanı kartı var. Onu bir oynayalım şöyle. Bir iki kılıç darbesiyle burayı indirdikten sonra gelecek tur kendiliğinden ölecek galiba. Değil mi? Bir hasar yanma yiyor. Gelecek tura bırakmayalım. Peki turu bir sonlandıralım bakalım. Kaypak mı? Lan yeniden dirildi galiba. Selamlar efendim, hoş geldiniz. Merhabalar. Çok teşekkür ederim iyi yayınlar dileğiniz için. Çok sağ olun. Bu cani büyük zayıflatıcılardan etkilenmez. Yenik düşmandan kaçmadan önce bulabileceğin tüm hazineleri topla. Bu bize vurmak amacıyla gelmedi. Bunda hazine var. Ama kaçmayı mı düşünüyor işte? Tek turda mı bitirmemiz gerekiyor bunu? Aa, alamadık galiba. Kaypağı teklememiz gerekiyordu. Alev topunu atıp 24 hasarı verdim. Buradan bir de güneş yıkımını kullanalım. Kılıçla beraber darbeyi indir. Geç buraya, vur iki tane, bitti gitti. Mis gibi. Teşekkürler Ferhat, sağ olasın. Yakup, yeni yeni oyunlar var elimde. Hepsini elimden geldiğince göstermeye çalışacağım. 3 kudret kazan, 4 sağlık kaybet. Aa, istemiyorum. 3 hasar ver. Bu 3 hasar veri tabii ki bizim Milady'ye ekleyeceğiz.
Çünkü bir tek Milady'de doğru düzgün kart yok galiba. Altın karşılığında sağlık yenile ya da kartlarını yükselt. Başkenti ziyaret et. Bir kart yükselt. Neyi yükseltmek istiyorum biliyor musun? Şu alev topu çok muazzam vuruyor cidden. Alev topunu yükseltmek istiyorum da yükselttirmiyor galiba. Yo, yükselttiriyor alev topu. Bak şu alev toplarından birini artık 8 değil 12 hasar verecek. Şurada bir ödülümüzü de alalım. Çok güzel. Görevleri tamamladığımız için bir tane de kart ödülü geldi. O kartı da yerleştirdik buna. Pam pam. Tam başkenti ziyaret etmeye gerek yok. Yeni eserler satın alabilirim. Parça savaşı. Süper elit caniyi yen bir eser 2 yetenek kazan. Kahraman için 3 kart topla. Yok, kahraman için 3 kart toplamaya niyetli değilim. Yeni bir minyon kartı satın al. Kartları daha yüksek nadirlikteki yeni kartlara dönüştür. Şu kahinin olduğu yere bir gidelim bakalım. Hangisini dönüştürmeyi istiyorum? Tabii ki alev topunu. 12 hasar veren alev topu ne oluyor? 6 hasar ver, 1 savunmasızlık uygula, artı hasar ver bari. Onu feda ettiysek kötü olmuş bu arada ya. 3 caniyi yen. Peki. Aleykümselam Horror Scary. Teşekkür ederim iyi yayınlar dileğin için. Adce Zodiac hoş geldin, merhabalar. Hasar 12 idi, 6 yaptın sanki. Kart değişti kanka. Bilmiyorum. Denemedim, daha önce oynamadığımdan bilmiyorum dediğim gibi. Saptırıcı kalkanı uygulayınca vuramıyor galiba. Şöyle bir hasar ver şunlara. Aha da balta fırlattım karşıdakine. Bir de alev topu güzel. Aurora'ya vuran yok zaten.
Ama vuran eden yoktu. Güzel bak, yanıcı bir şeyler attığında kalkanla karşılık verebiliyoruz. Bizim bu çar birebir de çok canlar yakar. Peki. Ağlayan emoji atıyor. Teşekkür ederim. İyi yayınlar dileğin için dostum, hoş geldin. Botçu bot aleykümselam, teşekkür ederim. İyi yayınlar dileğin için sağ olasın. Alacak gibi çok teşekkürler. O senin güzelliğin, eksik olma. Efendim şöyle yapalım şimdi. Kılıç darbesini indirelim. Hemen şöyle ultimizi de kullanalım. Alacağımız hasarı sıfıra bindirelim. 22 can 4 hasar yiyecek. Bizimki 16 hasar yiyecek. Bir kalkan kazansa 11. Bir kalkan daha kazandı 6. Ulti geldi. Ben buna 24 hasarlık topu atarsam niye hala 6 hasar yiyor bu? 16 yanıcı. 16 yanıcı da harbiden evet, yanlış yere attık. Şuraya çekip buraya doğru sallayacaktım ultiyi, sallayamadım. Oğlum 15 yanma hasarı ne? Cayır cayır yanacak bu. Buraya getir. Güneş yıkımı. Kavur. 5 hasar yiyecek. 7 canı kalacak zaten. 9. 4. Tamam. Gelecek turu göremeden ölecek. Ölmezse biz öleceğiz zaten. 15 yanma hasarı ne abi? Adamlar bir şeyler doldu doluşturdu. Yok ediyor valla. Aleykümselam. Sempreme hoş geldin. Çok teşekkürler iyi yayınlar dileğin için. 6 hasar ver, kalkan çalı aldım. Nitelik yükseltmesi.
Tüm grup üyeleri için 30 sağlık yenile. Aa. Büyücü daha fazla mana kullanırsa, yani daha fazla hamle yapabilirse bir tur içerisinde daha iyi olur diye düşündüm. Şöyle yapalım dostlar. Şimdilik bu kadar yeterli diyelim. Arcanium'un ilk izlenim videosunun sonuna gelmiş olduk. Vakit ayırıp izleyen herkese çok çok teşekkürler. Arcanium böyle bir yapımda efendim. Karakterlerinizin özelliklerini kartlar üzerinden kullanabiliyor ve alanları keşfede ede bir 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 ilerleyip mekanda size verilen görevleri yapmaya çalışıyorsunuz. Farklı bir tür. Daha öncesinde oynadıklarıma pek benzemiyor ama Türkçe dil desteğiyle beraber gayet oynanabilir durumda. Ve hemen size Steam'deki satış fiyatını da söyleyip videonun sonuna gelmiş olalım. Sevgili arkadaşlar, Arcanium Steam'de 27 TL'ye satılıyor. Türkçe dil desteği var ve yaz indirimlerinden nasibini almamış kendisi. Tam fiyatı 27 TL. Öyle. Vakit ayırıp izleyen herkese teşekkürler. Esenlikle kalın efendim. Bay bay.